Çocuklar merhaba. Asil Rüzgar'ı e, aradım aradım bulamadım. Sonra bir de geldim ne göreyim. Asil Rüzgar kendine bir tane koltuklardan, minderlerden ev yapmış. Ama bilin bakalım bu ne eviymiş? Asil Rüzgar kedi olmuş. Bu bir kedi eviymiş. Asil Rüzgar. Arkadaşlarına merhaba de bakayım.
Miau.
Arkadaşlarına merhaba de. Hadi gel görsünler seni. Hadi gel. Kedi yüzünü görsünler. Çocuklar Asil Rüzgar'a bakın. Miyav, çık çık kafanı çıkar orada görsünler. Aa, sürpriz.
Miau.
Miyav miyav de. Asil Rüzgar miyav de. Hadi. Asil Rüzgar kedi olmuş. Kendine de ev yapmış. Burada oyun oynuyor. Ben de iki saat onu arıyorum. Oraya yastıklar koymuş. Tablet koymuş, dürbün koymuş. Kedicik sen dürbünle nereye bakıyorsun? Farelere. Kedi burada dürbünle farelere bakıyormuş. Hadi göster arkadaşlarına nasıl fare arıyorsun. Hadi dürbünle gizli gizli e, deliklere saklanan fareleri arıyormuş çocuklar. Oraya da... Aa, kedinin evi yıkıldı. <laughs> Çocuklar Asil Rüzgar'a bakar mısınız? Burada fareleri yakalıyormuş köşelerde. Köşelerde fareleri yakalıyormuş Asil Rüzgar. Çocuklar Asil Rüzgar'ı görüyor musunuz? Fare yakalıyor. Kedicik olmuş. Miyav olmuş. Miyavlasana bir göreyim. Hadi.
Miau miau.
Öyle miyav mı olurmuş ya? Gerçekten miyavlasana.
Miau miau. Miau.
Hadi fare yakala görelim bakalım. Hadi nerelerde arıyorsun fareleri? Nerede saklanmış fareler? Öyle.
Aa.
Nerede? Hadi. Ben sanki bir tane fare gördüm orada. Git bak bakayım oraya. Hadi git bak bakayım. Gizlice oraya bak. Asil Rüzgar fare avında. Çocuklar Asil Rüzgar fare avında. Yakaladın mı bir tane? Kedi, kediler fareleri yakalayınca ne yapıyor biliyor musun Asil Rüzgar?
Çal.
Yiyorlar. Kediler fare yiyor biliyor musun? He? Senin haberin var mıydı?
Beli, evet.
Kim söyledi sana? Nerede evet? E, kedinin bütün evi yıkıldı, hem de benim üstüme yıkıldı ev. Ben evin altında kaldım ya. Niye evi benim üstüme yıktın ya?
Çal çal.
Asil Rüzgar kedi likten çıktı.
Aa, dedim işte.
Asil Rüzgar oldu. E fareler nerede? Fare yakalamayı bıraktık mı?
Bildim işte.
Nerede? Sen beni mi fare yaptın? Niye bana bakıyorsun? Ben fare miyim?
İşte buradasın sen.
Ben fare miyim? Yakaladın mı fareyi? Bakayım.
Yine bu.
Bakayım. Senin oyuncak faren yok muydu?
Sen.
Bu mu? Bu mu senin faren? Bu mu yastığın altında fare çıkar? Hadi bakalım.
O değil o.
Ama fare olsun o ya.
Hadi bakalım fareyi göster. Çocuklar fare bekliyor. Hadi çocuklar fareyi bekliyor. Nerede fare? Bana fareyi göster. Çocuklar, Asil Rüzgar fare yakalayamadı.
Yakaladım bir.
Evet. Çocuklar, Asil Rüzgar ne yaptı? Ay! Ay bismillah, burada mıydın sen? Tövbe yarabbim, ödüm koptu. Fareyi yakaladın mı? Hadi göster bakalım. Göster bakalım. Nerede fare? Fareyi göster. Bana bak, bana bak, fareyi göster. Asil Rüzgar.
Buldum bir tane var.
Asil Rüzgar fareyi göster. Bu mu fare?
Evet.
Çocuklar, bu kedi fareyi yakalamış. Bir bakalım şu fareyi. Elleyebilir miyim?
Nam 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 nam.
Elleyebilir miyim? Yiyor musun fareyi?
Nam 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 nam.
Bu kedi fareyi yiyor. Ay, fareyi yedi bu kedi.
Yemedim.
Yemedin mi? Ben bak bakabilir miyim senin farene? Çocuklar, Asil Rüzgar'ın yakaladığı fare. Bu nasıl bir fare ya? Bu ne biçim bir fare? Bizi mi kandırıyorsun sen?
Hayır.
Böyle fare mi olur?
Bak şimdi tamamen abi.
Biz, bizi kandırıyorsun ya.
Bak tam
Ah!
Sen.
Çocuklar, Asil Rüzgar ne yapıyor? Sen ne yapıyorsun? Hı?
Benim oğlum ben.
Sen nasıl bir kedisin? Sen yaramaz bir kedi misin? Hı? Kediler neyle oynuyor? Hı? He Mia? Mia sen neyle oynuyorsun? Ya. Mia sen neyle oynuyor? He? Bu çok yaramaz bir kedi. Aa, kedinin evi yıkıldı. Aman aman düşecek. Ay düşecek. Bu kedi aşağı düşecek. Bu kedi kendine zarar verecek. Bu kedinin sahibini çağırın. Bu kedinin sahibi gelip bu kediyi götürsün. Bu çok yaramaz bir kedi olmuş. Bu nasıl bir kedi? Bu nasıl yaramaz bir kedi? Aman dürbünü kırdı. Dürbününe yazık değil mi? Niye kırıyorsun kedicik? Sonra neyle oynayacaksın kedicik? Kedicik sen dürbününü niye kırıyorsun? Kedicik. Kedicik bak orada bir fare var. Koş yakala kedi. Koş o fareyi yakala. Koş. Koş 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 koş. Koş fareni yakala. Önce dürbünle uzaktan bak, fareye bakalım. Hadi koş yakala.
Geldi baba.
Koş yakala. Yakaladın mı?
Yakaladım da.
Çocuklar, bu kedi fareyi yakalıyor. Çocuklar. Çocuklara, arkadaşlarına bay bay et bakalım. <laughs> Ablası da yüzünü boyamış, çok korkunç gözüküyor. Asil Rüzgar korktu. <laughs> Ablasından korktu. Arkadaşlarına bay bay et. Çocuklara bay bay et Asil Rüzgar. Gidip ablanın o korkunç yüzünü görelim.
Aferin.
<laughs>